Ojelerimi yeni sürdüm de. Sen beğenmedin mi? Benim şeyimi, dudağımı.
Ay. Ay bu tarafa bakma, fena oluyorum.
Aa.
Ay lütfen, lütfen Juju, lütfen.
Ya nasıl ya? Siz de mi beğenmediniz?
Ben beğendim vallahi teyzeciğim. Tekini versene okula götüreyim.
Al götür gerizekalı hadsiz. Kısa, kısa. Ya siz ne biçim bir ailesiniz ya? Nasıl insanlarsınız ya? Üvey misiniz siz? Çöplükten mi buldunuz beni? İnsan bir şeyimi onaylar, bir şeyime destek olur, destek!
Zaten destek veriyoruz yavrum. Evde oturmana müsaade ediyoruz.
Allah razı olsun anne. Sırf sana inat gidip bir dudak daha yaptıracağım suratıma ya.
Seni gebertirim.
Ağlarım.
Kendine acımıyorsan bize acı teyze ya.
Teyze ne olur yaptırma.
Yaptır yaptır. Neşemize bakalım.
Küstah! Küstah!
Kim ne yaptırıyor lan?
Teyzem bir dudak daha yaptırıyor da babacığım.
Hayırdır baldız, ikizlerle mi çıkıyorsun dışarıya?
Hayır. Ardışık üçüzlerle çıkıyorum. Ağzımı toplayamıyorum da kusura bakma. <laughs> Alışma süresi.
Ah! O ne lan?
Beğenmedin mi? Beğenmedim deme gebertirim vallahi.
Beğenmedim deme, ben gebertirim evladım. Ben şu andan neye uğradığımı şaşırmış durumdayım ya. Bu ne ya?
Kendi dudağı değil mi? İstediğini yaptırır. Sen kendi dudaklarına bak.
Ve fakat Valide Hanım gerçekten düğmeme dönmüş dudakları, görmüyor musun ya?
Tebrik ederim enişte ya. Başardın yani.
Neyi başardım yavrum?
<laughs> Beni ağlatmayın. <laughs>
İyi, tebrik ederim Aslan. Tam bir hayvanlık örneği sergiledin.
Üzüm üzüme baka baka kararır kızım. Ağlama Juju. Senin dudakların onun düğmesinden çok daha güzel.
Anne, sen var ya çok sahtekar bir insansın. Sana hiç inanmıyorum. Sırf bana gıcıklık olsun diye benim tarafımı tutuyorsun. Çok kötüsünüz. Hepinizden nefret ediyorum, nefret ediyorum. <laughs> Tiksiniyorum sizden. İğrençsiniz. Kendimden de tiksiniyorum. Ay dur Civciv. Yaklaşma. Domes kadın. Sen hiç yaklaşma yanıma. <laughs> Tiksiniyorum.
Beğendin mi yaptığını? Bak, kızımla arama açtın.
Allah Allah! Sen bugüne kadar benim kızlarla aramı hep açıp kapattın. Ben bir şey dedim mi sana? Ben bir şey dedim mi?
Bana bak Aslan. İstenmiyorsun artık. Kapı açık. Hayvanlarını al ve çık.
Ya bugünlerin yarınları var Valide Hanım. Gidiyorum ben. Sen hoşça kal kızım.
Kükre aslanım hayır, hayır yok. Bu gece hayır, halim yok. Yedi kadınla Derdin çok olur, aslan krala derman yok. Kükre aslanım hayır, hayır yok. Bu gece hayır, halim yok.